Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde e, stretch komutunu göreceğiz. Uzatma komutu. Bir e, çizim yaptıktan sonra bazı değişiklikler yapmamız gerektiğinde stretch komutunu kullanırız arkadaşlar. Ne yapar? Uzatır. Belli bir kısmı uzatmamız için kullanılır. Komutumuzun kısa yolu S'dir arkadaşlar. Bakın şöyle bir çalışma yaptım. Ee, bu çalışmanın içerisinde arkadaşlar bakın şöyle tek tek şey yapmak gerekirse şurası da on bir arkadaşlar. Ee, yarı çaplarını bir gösterelim. Şöyle küsuratlı değerler arkadaşlar. Bakın ben bu değeri yaparken bakın burayı yirmi dokuz yapmışım. Ee, burayı yirmi dört yapmışım. Şimdi arkadaşlar bunun sağ tarafa doğru simetrik bir parça. Ee, yarı çapları aynı doğru bir şekilde. Ama burada bulunan e, değerler yanlış bir değer arkadaşlar. Bunları nasıl düzenleyebilirim? Nasıl düzeltebilirim? Ee, burada arkadaşlar hatta şöyle bir örnek daha verelim. Buranın değeri de altı nokta dört yerine de on beş olması lazım. Arkadaşlar bakın stretch komutuna bir defa giriyorum. Komutumuzun çalışma şekli e, direktmen bakın komutumuza girdim. Bakın herhangi bir noktaya tıklıyorum. Sağdan sola uzatacağım olan tarafı yirmi dört tarafını şöyle seçiyorum. Seçtikten sonra klavyeden bir defa Enter'a basıp mouse'un sol tuşuna tıklıyorum arkadaşlar. Bakın serbest bir şekilde aşağı yukarı geliyor. Ben aynı doğrultuda alıyorum. Orası kaçtı arkadaşlar? yirmi dört nokta iki miydi? Öyle olması lazım. yirmi dört nokta iki. Arkadaşlar biz onu kaç daha verirsek yirmi dokuz nokta dokuz olacak. Yaklaşık arkadaşlar beş nokta yedi. Bakın beş nokta yedi Enter dediğim gibi yirmi dokuz oldu. Ben burası altı nokta dört ise ben bunu on iki yapacağım dedik ya da on beş olabilir. Bakın arkadaşlar stretch diyorum. Sağdan sola doğru bakın sağdan sola doğru bir, bir taraf sabit kalıyor bakın. Seçtim. Herhangi bir dışarıda bir noktaya tıklayabilirsiniz. Sağ enter'a bastım.
Sonra sol tuşa basıyorum. Mouse'un sol tuşuna. Bir noktadan başlayıp aşağı doğru altı nokta dört ise bunu beş nokta altı yaparsam on iki değerine çıkartabilirim arkadaşlar. Bunlar mı yanlış oldu veya on bir mi yanlış oldu? Ne yapacaksınız? Bakın buraya gelip Enter. Kaç olacak burası mesela? yirmi olacak. Yani on bir nokta altı ise yirmi olması için kaç gerekli? yedi nokta dört. Pardon arkadaşlar. Artı bir daha gerekli. Bakın hep sağdan sola doğru seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar mı eksik? Bunları da mesela otuz beşe tamamlayalım. Kaç yapacağız? beş nokta bir. Ee, bakın küçülteceğim bu sefer. Büyük oldu. Sola doğru sıfır nokta üç. Bakın. Bunu da uzatalım. yirmi dokuzda beş nokta bir. beş buçuk yazıyorum arkadaşlar. Ben yanlışlıkla. Soldan sağa seçmeyin arkadaşlar. Bakın soldan sağa sadece taşır. Yani taşır derken içinde kalanı. O yüzden dolayı sağdan sola doğru enter, bir noktadan içeriye doğru kaç? sıfır nokta dört arkadaşlar. Evet, yirmi beş, şu seksen dokuz oldu. Şurada bir yanlış bir nokta var arkadaşlar. O yüzden dolayı bakın şu otuz beş buranın, yani küsuratını yanlış yakaladığımız için böyle bir hata olmuş. Yoksa büyük ihtimalle şu yanlış arkadaşlar. Evet, bu ölçü yanlış olduğunu görüyorum. Evet. Bunu da tekrar ne yapmamız lazım? Bakın şurada da kısa yolu var. S Enter veya seçip onda iki sağ tarafa doğru görmüş olduğunuz gibi yaptığımda burada da küsurat noktası olabilir arkadaşlar. Daha küsuratlı bir değer olabilir. Veya yanlış noktadan tıklanmış olabilir. Şuradan da olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Strech komutunu da bu şekilde yaptık. Bakın burada da deneyelim. Ee, eğer ki arkadaşlar Strech komutunu şöyle göstermem gerekirse, bakın hepsini seçip enter dediğimde bu noktadan tuttuğumuzda bakın tekrar tıklıyorum. Sanki move komutunda olduğu gibi ne yapıyorsunuz? Burada direktmen kullanabiliyorsunuz. Ama genelde bu tabii ki taşıma komutunu yaparsınız. Yani move'la çok daha iyi olabilir arkadaşlar.
Diğer komutumuza, diğer çalışmamıza gelelim. Burada da çalışmamızı yapalım. Bakın stretch diyorum. Parçanın uzatacağımız olan yerlerini seçip mesela şöyle sağdan sola enter. Bakın orayı on birim uzatıyorum. Şurayı da on birim bakın uzatıyorum. Yani bütün aralıklarını sağdan sola doğru on birim olarak uzatıyorum. Şu boşluklarını seçip on birim uzatıyorum. Bakın şuraları seçip, yani bu masa daha önceden daha az sayıdaydı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi daha iyi bir şekilde move'la da bunları yerleştirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yani burada bakın soldan sağa içindekileri seçer. Sağdan sola daha farklı seçiyor. Bunu istersek kopyalayabiliriz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben tabii ki copy komutunda olmadığım için evet. Bakın arkadaşlar bu sayede bunlar da iki kişilik olabilir. sekiz kişilik masaya çıkardık arkadaşlar. Yani burada dört, sekiz, dokuz, on arkadaşlar. Hatta şunları da kopyalarsak on ikiye kadar çıkar arkadaşlar. Move komutuyla M enter yaptım. Bunları istersek buradan buraya aldık. Şimdi copy ile de yani burada küçücük bir oynama hareketi bize ne kadar esneklik sağladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçamızda bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Bitirmiş olduk. Yani burada deminki parça altı kişilik masaydı. Şu anki masa yaklaşık on iki kişilik bir masaya çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozukluk yok. E, tekrar çizme yok. Her seferinde daha kolaylaştıran bir çizim yöntemi bu şekilde öğreniyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde farklı çalışmalarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.